Ah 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 ah. Kötü profesör hiç bitmeyecek. Göreceksin. Bye.
Sen öyle san.
Ben şöyle koy.
Hayır, hayır, geliyor, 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 geliyor.
Ya ne yapıyorsun?
Tı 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 tı. Aa, hayır, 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 hayır. Aa. İkimiz de öldük, şimdi ne yapacağız? İki ölü bir araya gelmemeli.
Ölü bir araya gelmemeliydi.
İki ölü bir araya gelmemeliydi.
İki ölü bir araya gelmemeliydi.
Gel.
Gelince dans ederler beraber. Tontik tontik. Hey hey. Ay düştüm.
Aa, öl, iki ölü bir araya gelmemeli.
Biz canlandık. <laughs>
Tamam o zaman öyle olsun. Ben de bu işte çalışacağım. Yaşasın, artık ben de yardımcıyım. Hadi bakalım bir şeyler yapalım. Artık bizim evimize gelen bütün çocukları öldüreceğiz. Ya yapamazsın böyle bir şey. Beni atamazsın. Beni atamazsın.
Hayır. Ama sen çok kötü bir yardımcı. Senden yardımcı olmaz.
Atamazsın beni diyorum. Beni atamazsın.
Ay tamam, atamayacağım kadar. Göreceksin sen, göreceksin. Sağ, seni öyle bir şakalayacağım ki. Sen de beni şakala istersen ama beni şakalayamazsın. Çünkü buranın sahibi benim. Hadi git.
Ay!
Git işine.
Tamam peki. Ben de giderim. Sen görürsün sen. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Sen görürsün artık. Tı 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 tı.
Hani polis? Nerede polis? Hmm.
Tı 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 tı.
Aa, tank var burada. Tankın içinde kim var?
Hatırladın mı beni? Hani beni kovmuşsun ya hani hatırlıyor musun?
Ne ne ne? O mu? Hatırlıyorum. Acıkıyoruz.
<laughs> Böyle görürsün işte. Beni beni kovduğun
Görme. Kim görürmüş? Çok göreceğiz onu.
beni kovduğun anı hatırlıyorum. Ne oldu be?
Tabii hatırlıyorsun lan. Tabii hatırlıyorsun. İndiririm kafasına şunu.
Te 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 te.
İndiririm çok pis sana.
Tu tu tu.
Vallahi.
O zaman ben de senin.
Senin tankın benim silahıma işler mi canım?
Ben de kaçarım o zaman.
Kaçıyor ya. Kaç kaç. Benden intikam alamayacaksın hatta. İntikam peşinde koşma öyle.
Kesin.
Neyse ben yine normal halime dönüyorum.
Tı tı tı. Of, nasıl intikam alınacağını ben daha doğru düzgün bilemiyorum.
Ben tekrar
Bir kütüphaneye gideyim de bakayım.
ben tekrar bürün, ben tekrar bürünemiyorum ki o karakteri.
Şimdi burada bir kitap olması lazım. Evet. Burada nasıl intikam alınacağını gösteriyor. Ha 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 ha. Göreceksin sen. Gününü göreceksin.
Bunu yüklersek çok güzel olur.
Şimdi nasıl intikam alındığını öğrendim. Sen görürsün. Kılık değiştirip sana öldürmeye geri döneceğim. Artık beni böyle hiç tanıyamaz. Şimdi acaba nerede? Şimdi onun evinde olması lazım. Hadi evine gidelim. Aha, geldim. Artık hiç bir hiç olan profesör. Evet, artık zaten bir hiçsin. Şimdi bakalım ne olmuş. Di, di, di. Aa, bu ne?
Hı?
Sen kimsin?
Bana. Bana.
Artık profesör yanına yardımcılar alıyor. Neyse, ben olmadan bakalım işler nasıl yürüyor. Bakayım birkaç şeylere. Bakayım. Yapamamışlar bile. Bunlar olmaz. <laughs> Yeni yardımcılar da hiçbir şey beceremiyor. Aç, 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 aç. Ve sistemler de çok bozuk. Buranın işleri iyice bitmiş. Neyse ben çıkayım artık. Çok da işim kalmadı burada. Aa, bu ne? Profesör, size ne oldu? Artık bir hiç olan. Profesör, ne oldu size? Çok üzüldüm. Aslında intikam almak için yapılmış bu hikaye.
What the?
Aa, ne oluyor? İntikam alacağıma intikam alındım.
Asla alamayacaksın. Asla bunu asla beceremeyeceksin. Part üçte belki becerirsin. <laughs> İnşallah üçte becerirsin. <laughs> Hiçbir zaman becereme. Hadi eller yukarı donbaşı.
Eyvah, ne yapacağız?
Bak şimdi bu işletmeyi kapatacağım ve seni öldürmek için, sadece seni, sen intikam almak için ve seni engellemek için yaptığın şeyleri engellemek için artık kocaman bir kale inşa edeceğim. Ve seni orada geberteceğim. Hadi bay bay yavşak.
Neyse ben de yüzmeye gideyim bari. Şimdi gidelim. Tıt tıt tıt. Hadi gidiyoruz. Tıt tıt tıt. Ama çok yavaş gidiyorum birazcık. Araba. Bisiklet alayım. Havada gidiyorum. Ne kadar güzel. Aslında gizli kulübeme gidiyorum. Şimdi gizli kulübeme gidiyorum. Buradan. Buradan geçeceğiz. Madem o beni korkutuyor, o zaman kendisi görecek. Tamam. Şeyime geldim. Şimdi göreceksiniz. Part üçte.